Selamun Aleyküm Nurhanın El İşileri YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Nasılsınız? İnşallah sağlık ve saatiniz yerindedir. Yine güzel bir modelin yapımıyla sizlerleyim. Modelim kum boncuklu, halkalı, yazmadan ayrı yapılan bir model hanımlar. Çok güzel, zarif bir model. Dilerseniz birlikte başlayalım. Modelimize başlarken 3 boncukla başlıyoruz hanımlar. 3 boncuktan sonra halkamızı alıp 4 sık iğne, ardından 4 boncuk, tekrar 4 sık iğne ve bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle bir örümcek kapatıyorum. Boncuklu bir örümcek. Ardından 3 boncuk alıyorum. Sıfırdan başlarken bu şekilde 3 boncuk alıyoruz hanımlar. Bir halka aldım. Bu şekilde 1 2 3 4 sık iğne girdim, kapattım. Ardından bu şekilde bir önceki motifimizin dörtlü boncuğuna girip sabitliyorum. Ardından tekrar halkaya 1 2 3 4 sık iğne girdim, kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Bir boncuk aldım, kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim. Halkaya girdim, bir sık iğne kapattım. Bu şekilde 3 zincirle çıktık, bir boncuk aldık, 4 zincirle halkaya girdik, kapattık. 1 2 3 4 zincir çektim, çevirdim. Bir önceki zincir yuvaya girdim, bu şekilde kapattım. Ardından bir zincir çektim.
Tekrar bir boncuk aldım. Bu şekilde çevirip 1 2 3 4 5 zincir çektim. Halkaya girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 zincir çektim, çevirdim. Yine zincir yuvaya girdim, bir sık iğne kapattım. Ardından bir zincir çektim. Bir boncuk aldım, kapattım. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim, çevirdim. Yine zincir yuvaya girdim, bu şekilde kapattım. Ardından bir zincir çektim. 3 boncuk aldım, sabitledim, çevirip bir zincir çektim. Zincire bu şekilde sık iğne doldurarak aşağı iniyorum. 2 3 4 5 6 7 halkaya girdim. Bir sık iğne, 2 3 4 4 boncuk aldım. Sabitledim. Tekrar 1 2 3 4 sık iğne girdim. Tepedeki üçlü boncuğun arasına bu şekilde iki tanesini bırakıp araya girdim, kapattım. Hemen bir tane daha göstereyim. Bir zincir çektim. Boncuklu bir örümcek kapattım.
Ardından 3 boncuk aldım, kapattım. Bir halka alıp halkaya bu şekilde bir sık iğne girdim. 1 2 3 4. Yine bir önceki motifimize bu şekilde dörtlü boncuğun arasına girdim, kapattım. Yine halkama 1 2 3 4 sık iğne girdim, kapattım. Ardından 1 2 3 zincir çektim. Bir boncuk aldım, kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim. Aşağı indim, kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim. Çevirip zincir yuvaya bir sık iğne girdim. Ardından bir zincir çektim. Bir boncuk aldım, kapattım. 5 zincir çektim. Halkaya girdim, bir sık iğne kapattım. 1 2 3 4 5 zincir çektim, çevirdim. Yine zincir yuvaya girdim, bir sık iğne kapattım. Bir zincir çektim. Bir boncuk kapattım. 6 zincir çektim. Halkaya bir sık iğne girdim, kapattım. 6 zincir çektim. Halkaya girdim. Pardon, zincir yuvaya girdim, kapattım. Ardından bir zincir çektim. 3 boncuk aldım, sabitledim, çevirip bir zincir çektim. Yine zincire bu şekilde sık iğne doldurarak aşağı iniyorum. 2 3 4 5 6 7. Halkaya girdim. 1 2 3 4.
4 boncuk aldım. Bu şekilde sabitledim. Yine halkaya girdim. 1 2 3 4 sık iğne. Üçlü boncuğun arasına bu şekilde girdim, kapattım. Üst zincire geçiyorum. 2 zincir çektim. İkili boncuğun arasına girdim, kapattım. 7 8 zincir çektim. İkili boncuğun arasına girdim, kapattım. 8 zincir, tepedeki ikili boncuğun arasına girdim, kapattım. 8 zincir, tepedeki ikili boncuğun arasına girdim, kapattım. 8 zincir, ikili boncuğun arasına girdim, kapattım. Modelimizin son hali bu şekilde hanımlar. Çok güzel, çok zarif bir model. Bu şekilde hanımlar. Ayrıca videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Başka bir videoda, başka bir modelde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.